Aydın Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak dere içerisinde mahsur kalan kediyi kurtarma çalışmalarına başladık.
Ben fazla inmeyeceğim. Kaçacak çünkü o.
Tamam.
Fileyi uzatacağım, alacağım.
Tamam Ahmet abi. Evet, suyun yükselmesiyle birlikte kedi burada mahsur kalmış durumda.
Sen ara sıra demire de bak.
Ahmet abi kediyi kurtarma çalışmalarına başladı. Önüne doğru kapat Ahmet abi. Kapat abi, kapat. Önden.
Ahmet abi.
Orada çek.
Direkte, orta direkten kurtar.
Tamam, ben kurtaracağım. Sen buraya kurtaracağım buraya.
Şurada bak, salıyorum.
Buraya at. Tamam, çek yavaş yavaş.
Şu an Ahmet abi kediyi kurtardı. Fevzi amirim de bizlere yardımcı oluyor.
İleriye doğru götür.
Tamam.
Amirim bir dakika.
Tamam, bunu dışarıya alalım.